Bakın arkadaşlar. İşlemlerine göre üçgen artı kare kaçtır demiş. Şimdi bakın tabanlar aynı iken toplamada taban aynen yazılır. Üstler toplanır. 2'ye ne eklersem 7 olur. 2'ye 5 eklersem 7 olur. Yani üçgeni 5 bulduk. Bakın tabanlar aynı iken taban aynen yazılır. 3'e ne eklersem 12 olur. 3'e 9 eklersem 12 olur. O zaman ne olacaktır bu da? 9 olacaktır. 5, 9 daha 14 olur. Cevabım Bursa olur. 15 Bursa. Peki bunu hani hocam 9 böyle aklımıza gelmedi. Şunu yapabilirsiniz. Toplamada hani toplamanın tersi çıkarmadır. Ben 12'den 3'ü çıkarırsam 9 kalır. 7'den 2'yi çıkarırsam 5 kalır. Bu şekilde de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Duru 140 lirasının 7'de 1'i ile çorap, 7'de 2'si ile kazak, geri kalan parası ile pantolon satın almıştır. Duru'nun satın aldığı pantolon kaç liradır? Bakın arkadaşlar, yine iki tane yöntemi var. İkisini de size uzun uzun anlatacağım. Siz istediğiniz yöntemi kullanabilirsiniz. Şimdi birinci yöntem şudur. 140'ı 7 eş parçaya bölerek yaptığım yöntem. Şöyle 7 eş parçaya bölüyorum 140'ı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. parça burası. Bakın 7 parçaya bölersem 140'ı. Bakın dikkat edin, 14'ü 7'ye bölerseniz 2 kalır. Yani 20. Ya da şöyle yapabilirsiniz direkt 140 bölü 7 şeklinde yapabilirsiniz. 14'te 7 2 kere var. 2 kere 7 14 çıkarırım. 0 kalır. Bu 0'ı bunun yanına koyarım. 20. Bakın her bir parça 20'ymiş. Bakın her bir parça 20. Şimdi bakın 7'de 1'i ile çorap. Yani 20 liraya çorap almış. 20 liramız gitti. Sonra 7'de 2'si ile bakın 2 tanesi ne yapar? 40 lira yapar bakın. 40 lirasıyla ne aldı? Kazak aldı. Geriye ne kadar kaldı? Bakın 20, 40, 60, 80 lira kaldı. 80 lirayla ne almış? Pantolon almış. Pantolon kaç liraymış demek ki? 80 liraymış. Cevabım Denizli olur. Peki hocam diğer yöntem neydi diyebilirsiniz. Diğer yöntem de şudur arkadaşlar. Şimdi 140'ın 7'de 1'i demek 140'ı 7'ye böleceksiniz. Bulduğunuz sonucu 1 ile çarpacaksınız demek. Biz az önce 140'ı 7'ye böldük ve 20 bulduk arkadaşlar. 20'yi 1 ile çarpın, 20 liraya çorap almış. Çorap parası yazıyorum şuraya Ç harfi. Şimdi 140'ı 7'ye böldük, 20 çıktı. Bakın bu 20'nin iki tanesiyle de ne almış? Kazak almış. 2 ile o zaman 20'yi 2 ile çarpıyorum, 40 yapıyor. 40 lirasıyla kazak aldı. Topladım. Ne kadar yaptı bunlar arkadaşlar? 60 lira yaptı. Bütün param 140 liraydı. 140 liradan 60 lirayı çıkarırım. Pantolon parası kalır bana. 0, 14'ten 6 çıkarsa 80. Yani 8 işte 80 olur cevap. Her türlü cevabım Denizli oluyor. Yukarıda verilen işlemde kare artı üçgen kaçtır demiş. Şimdi burada gördüğünüz gibi paydalar eşit olduğu için paydayı da buraya aynen yazmış. Şimdi bir kare daha, şurada 1 ile kareyi toplayacağım, 3 edecek. O zaman burada 2 olursa 2 1 daha 3 eder. Burada da arkadaşlar bakın şu üst tarafta 2 ile 5'i toplayacağım. 2 5 daha 7 edecektir. Bu şekilde olur. Kare yerine gördüğünüz gibi 2 yazdım. Üçgen yerine de gördüğünüz gibi 7 yazdım. 7 2 daha 9 eder. Cevabım Denizli olur.
Altuğ parasının 8'de 5'i ile kitap almıştır. Bakın paranın tamamı 8'de 8. Paranın tamamı 8'de 8. 8'de 5'i ile kitap almış. Hadi 8'de 5'ini harcayalım. Bakın 8 taneden 8 tane vardı elimde. 8 taneden 5 tanesini kitap için harcadım paramın. 8'den 5 çıkarsa 3 kalır. Bakın cebimde 8'de 3 kaldı. Bakın diyor ki kalem de alsaydı parasının 8'de 1'i kalacaktı. Yani buradan ben bir şey çıkarıyorum. 8'de 1 kalıyor bakın. Şöyle 8'de bir miktar çıkarıyorum. Üçgen diyorum bu miktara. Ne kalıyormuş elimde? 8'de 1 kalıyormuş. Arkadaşlar 3'ten ne çıkarsa 1 kalır? 2 çıkarsa 1 kalır. Gördüğünüz gibi yani kalemin fiyatı 8'de 2'ymiş. Şöyle bu şekilde 8'de 2'ymiş. Peki bunu bu şekil çizerek yapamaz mıyız? Yapalım. Parasını 8 eş parçaya bölelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 eş parçaya böldük bu parayı. Ne demiş? 5 tanesiyle kalem almış. Kitap almış. 1, 2, 3, 4, 5 tanesiyle kitap almış. Ne diyor bakın. Kalem de alsaydı parasının 8'de 1'i kalacaktı. Bakın sadece bu kalacaktı. O zaman sadece bu kalacaktıysa ne olacak bakın kalem parası neye denk gelecek burada? Şu 2 taneye denk gelecek. 8 taneden 2 taneye denk gelecek. O yüzden her türlü kalemim ne oluyormuş? 8'de 2 oluyormuş. 1 tam 2 bölü 8 artı kare tam yıldız bölü 8 eşittir 3 tam 5 bölü üçgen. Yukarıda 2 tam sayılı kesirin toplama işlemi verilmiştir. İşte üçgen artı kare artı yıldız kaçtır demiş. Bakın paydalarım gördüğünüz gibi 8. O yüzden paydalar olduğu gibi kalır. Üçgen 8'e denk gelir. Üçgen için 8 diyoruz. Şimdi kareye bakıyoruz. Bakın 1'e kareyi eklediğimde sonucum 3 oluyormuş. 1'e ne eklersem 3 olur? 2 eklersem. O zaman kare 2'ymiş. Şimdi bakın yıldız için yapıyorum. Yıldız ve 2'yi topladığımda, yıldızla 2'yi topladığımda sonucum 5 çıkıyormuş. O zaman 2'ye ne eklersem 5 olur? Tabii ki 3 eklersem. Yıldız 3'müş. Şimdi bunları toplayacağım. 8, 2 daha 10, 3 daha 13. Cevabım Denizli olur. Çiftçi tarlasının yarısına biber, 12'de 5'ine domates, geri kalanına ise patlıcan ekmiştir. Buna göre patlıcan ekili alan tarlanın kaçta kaçıdır? Bakın burada ben paydada 1 12 görüyorum. O yüzden bu 12'yi tarlayı 12 parçaya bölmek için kullanıyorum. Şöyle Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 eş parçaya böldüm. Bakın 12'den 5'ine domates. Hemen 5 tanesini işaretliyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5 tanesine domates. Tarlasının yarısına biber. Arkadaşlar 12 tane bölmeden oluşturmuştum. 12'nin yarısı 6'dır. 6 tanesine ne ekecekmiş bu adam? Biber ekecekmiş değil mi? Yarısına biber. Hadi 6 tanesini biberle dolduralım. 3, 4, 5, 6 tanesi biber. Bakın tarlamda ne kadar boşluk kaldı arkadaşlar? Sadece bir tane boşluk kaldı. 12 taneden 12 taneden bir tane boşluğum kaldı. 12'de 1 boşluk. Bakın patlıcan ikili alan demek ki 12'de 1'miş. O yüzden cevabım Adana olur. İlknur her gün hikaye kitabının 12'de 5'ini okuyor. İlknur 2 günde hikaye kitabının kaçta kaçını okur? Bakın ilk gün 12'de 5 okudu. Artı ikinci günde 12'de 5 okudu. Bakın 12 sayfadan 5 tanesini okudu. 12 sayfadan 5 tanesini okudu. Yani kitap 12 sayfalık. Kendisi 5 tanesini okuyor bu şekilde. Bakalım arkadaşlar böyle. Tabanlar aynı iken üstler toplanır. Taban aynen yazılır. 5 5 daha 10. Bakın 12'de 10'unu okumuş oldu. 12'de 10. Cevabım Ceyhan olur. Arkadaşlar öğrenci sayısını 10 eş parçaya ayırmış. Öğrenci sayısını 10 eş parçaya ayıralım. Şöyle öğrenci sayısını 10 eş parçaya ayıracağız. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 eş parçaya ayırdık öğrenci sayısını bakın. 10'da 3'ü birinci sokakta. Şöyle 1, 2, 3. 10'dan 3 tanesini birinci sokağa. Diğer 10'da 3'ünü ikinci sokağa. Şöyle bir 10'da 3 daha götürüyoruz. İkinci sokağa gitti. Geriye kaç kaldı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4. 10 taneden 4 tanesi kaldı. Bunlar da 3. sokakta oturuyor. 10'da 4. Cevabım Bursa. Aynı büyüklükteki iki kaptan birincisinin 8'de 6'sı suyla doluyken ikincisi boştur. Birinci kaptaki suyun bir kısmı ile ikinci kabın 8'de 3'ü dolduruluyor. Buna göre son durumda birinci kabın kaçta kaçı boştur diyor arkadaşlar. Bakın şimdi birinci kabı şöyle bu sefer dikine yapacağım. Bir bardakmış gibi düşünün bunu. 8 bölmeden oluşuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane bölmeden oluşuyor arkadaşlar. Birincisinin 8'de 6'sı suyla doluyken ikincisi boştur. Birinci kaptaki suyun bir kısmı ikinci kabın 8'de 3'ünü dolduruyor. Bakın arkadaşlar ikinci kapta da 8'de 3 var. Şöyle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunun 3 tanesini dolduruyor arkadaşlar. Bunda 8'de 6 vardı. O zaman bundan da 3 bölme gitti. 8'de 3'ü kaldı sadece. 8'de 3'ü dolduysa geriye kaç tanesi boş kaldı? Bakın bana ne diyor? Birinci kabın kaçta kaçı boştur? 3 tane kaldı burada dolu olarak. 1, 2, 3, 4, 5 tanesi de boş kaldı. 8 taneden 5 tanesi boştur o zaman. Cevabım Ceyhan olur. Şimdi ne diyor arkadaşlar? Bir kasa çileğin önce 25'te 7'si sonra 25'te 16'sı satılmıştır. Bakın tamamı 25'te 25'tir. Ben bundan ne kadarını satmışım önce? 25'te 7'sini satmışım. 25'te 7'sini satmışım. Kaç kalır arkadaşlar? 25'ten 7 çıkarsa 18 kalır. 18 bölü 25 artık. Şimdi 25'te 18 kaldı. 25'te 18'den ne satmışım daha sonra arkadaşlar? 25'te 16 satmışım. 25'te 16 satmışım bakın. 18'den 16 çıkarsa 2 kalır. 25'te 2 kaldı kasanın içinde. Kasada çileğin kaçta kaçı kalmıştır? 25'te 2'si kalmıştır. Bakıyoruz cevap Adana. Evet, bir manav tezgahtaki elmaların birinci gün 17'de 5'ini, ikinci gün 17'de 4'ünü satmıştır. Geriye elmaların kaçta kaçı kalmıştır? Satılan miktarları toplayalım. 5 bölü 17 artı 4 bölü 17 diyelim. Ne yapar arkadaşlar? 5 4 daha 9 bölü 17. Bakın 17'de 9'u satılmış. Tamamı 17'de 17'dir. Tamamı 17'de 17. 17'de 9'unu satalım. Kaçta kaçı kalır? 17'den 9 çıkarsa arkadaşlar 8 kalır. 17'de 8'i kaldı. 17'de 8 cevabım Bursa olur. Evet, biliyorsunuz bunun için iki tane yöntemimiz var. Artık ben sadece birini kullanacağım. 36'nın 9'da 2'si demek. 36'yı 9'a böleceğiz. 2 ile çarpacağız demektir. 36'yı 9'a bölelim. 36 9 4 kere var. 4 kere 9 36 çıkarırız. 0 kalır. Neymiş? 4. Peki neyle çarpacağım bulduğum sonucu? 2 ile çarpacağım. 4 kere 2 8. Bakın 8 lirayla ne almış? Defter almış. Sonra 9'da 5'i ile bakın 9'a böldüğümde 4 çıkıyor. 4'ü 5 ile çarpacağız. Ne olacak? 4 kere 5 20. 20 lirasıyla ne almış? Kitap almış. Ne oldu toplamda harcadığı para? 28 lira harcadı. Geriye kaç lirası kaldı? 30 lirası vardı. 36 lirası vardı. 28'ini çıkarırsa, harcarsa ne kalır arkadaşlar elinde? 8 lirası kalır. Cevabım Ceyhan olur. Diğer yöntem neydi diğer yöntem? Hatırlıyorsunuz. Ne diyorduk? Şöyle 36'yı 9 eş parçaya bölüyorduk. Parasının tamamı 36. 9 eş parçaya bölüyorduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 parça. Bunun iki tanesi ile bakın ne diyor? 1, 2 tanesi ile defter aldı. İşte 5 tanesi ile de kitap aldı. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tanesiyle de defter aldı. Bakın geriye 2 tane parçası kaldı. Her bir parça kaçtan oluşuyordu? İşte 36'yı 9'a bölün. Neydi? 4. Her biri 4. 4, 4, 4, 4, 4. Bakın 2 tane 4 kaldı. 4, 4 daha 8. Yine cevabım Ceyhan çıkıyor.
Kalan para olarak. 5 tam 3 bölü 5 eksi 2 tam 1 bölü 5 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar. 5'ten 2'yi çıkarıyorum. Tam kısımdan tam kısım çıkarıyorum. 3 kalır. Kesri yazıyorum. Paydayı aynen yazıyorum. 3'ten 1 çıkarsa kaç kalır? 2 kalır. 3 tam 2 bölü 5. Cevabım Bursa. Hanım marketten aldığı 15 bölü 4 kilogram domatesin 3 bölü 4 kilogramı çürük çıkmıştır. Bu domateslerin sağlam olan miktarını hesaplamak için yapılan işlemin sayı doğrusunda gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Bunu ben kendim böyle bir sayı doğrusu çizerek yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir sayı doğrusu çiziyorum. Bakın payda 4 olduğu için şöyle hani 15 15 sayısını görüyorum ya. O yüzden aslında biraz büyük bir şeyler yapmam gerekecek. Şöyle düşünelim bakın. Kesirleri yaparken ya da sayı doğrusunu yaparken 15'te 4 kaç kere var? 15'te 4 3 kere var bakın. 3 kere var. O zaman hatta işte 3 kere var. Şöyle yazalım. 3 kere var. 4. 3 kere 4 12. 3 daha 15. Bakın 3'ü geçen bir sayı. 3 tam sayılık kısım. 3 ile 4 arasında bir sayı çıkıyor. Yani ben 4'e kadar sayı doğrusunda göstermem gerekecek. Şöyle buraya 0 yazıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane eş bölme oluşturdum arkadaşlar. Şimdi bu 4 eş bölmeyi, bakın neden 4 eş bölme? Çünkü bakın sayı 3 ile 4 arasında bir sayı. Hani eğer benim tam sayılı kesrimin tam kısmı 3 ise bu sayı 3 ile 4 arasında bir yerdedir. Buraya bir yere denk gelecek yani. Bu anlama geliyor. Şurada bir yere denk gelecek. O yüzden şimdi ben bunu kaç eş parçaya ayıracağım? Bakın payda 4 olduğu için her iki tarafta da her birini 4 eş parçaya ayıracağım. Bakın 4 eş parçaya ayırdım. 1, 2, 3, 4. Bakın çizgi sayısı değil. Parça sayısı. 1, 2, 3, 4 eş parçaya. Şu şekilde ayırıyorum arkadaşlar. 4 eş parçaya ayırıyorum. Peki burada dikkat edin. 15 tane sayacağım bakın. 15 tane çizgi sayacağım. Her birinde 4 tane var bakın. 4, 8, 12, 13, 14, 15. Bakın kesir buraya denk geliyor. 15 bölü 4 kesir buraya denk geliyor. 15 bölü 4. Şimdi bunun 4'te 3'ü çürük çıkıyor arkadaşlar. Bakın şu 4 bölmeden 3 tanesi çürük çıkacak. Bulunduğum yerden 3 tane geri geliyorum. 1, 2, 3. Bakın nereye denk geldim? Buraya denk geldim. Yani şuradan şöyle yapacaksınız. Yani bunu kesirle gösterirken tabii. Hayır, bütün her şeyi sildik. Tüh. Şöyle geri geliyor mu? Evet geliyor. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle göstereceğim size. Bakın. 0'dan 15'e kadar geldim. Ondan sonra 15'ten 3 tane geri geldim. Sonucum ne çıktı sonucum? Sonucum şuradan 3 çıktı şeklinde ifade ederim. Bakıyorum bu şekil nerede var? Denizli'de var. Cevabım Denizli. İnceleyebilirsiniz.